Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz. Orijinal yayınları integral fasikülünde integral alma kurallarıyla sayfa on sekizde karşınızdayız. Hemen kurallarımızı açıklayalım. Zaten çok fazla bir kuralımız yok. Kurallarla hemen bölümlerimizi anlatacağız. Bu bölüm sadece konu anlatımı ve buradaki çözümlü örnekler üzerine olacağını baştan söyleyeyim. Ne diyor birinci kural? Bunu aslında çok yaptık. A bir reel sayı olmak üzere integral a dx. Dedik ya neyin türevi a'dır? O da ax artı c olarak çıkacak. Yani beş x'in türevi beştir. üç x'in türevi üçtür gibi. Bizim en önemli kuralımız bu arkadaşlar. İntegral n eksi birden farklı ve bir gerçel sayı olmak üzere integral x üzeri n dx x üzeri n artı bir bölü n artı bir artı c olarak yapılıyor. Kural şu şekilde. Artık bunu bildiğinizden dolayı bundan önceki sorularda da onu kullanabilirsiniz. X üzeri n üstünü bir arttır. Aynı sayıyı alta yaz. Zaten bakın bu türev aldığınızda n artı bir başa geliyor. Üst bir azalıyor. N artı birler birbirini götürüyor ve n kalıyor. Yani mantıken yaptığınız işlemi geri getirmek için türev almanız gerekiyor. N birden farklı ve n bir gerçel sayı olmak üzere demiş. İntegral dx bölü x üzeri n demiş. Yapacağınız şey biliyorsunuz ki yani mesela bir bölü x kare nasıl çıkacak yukarıya? X üzeri eksi iki olarak çıkacak. Sonra kuvvet fonksiyonu tekrar uyguluyorsunuz. Üzerine bir arttır. Aynı sayıyı aşağı yaz. Artı c'yi unutma. N büyük eşit iki ve n bir tam sayı olmak üzere demiş. İntegral n'inci dereceden kök içinde x dx. Yani bu her köklü ifade bir üslü ifadedir mantığına dayanıyorsunuz. Sonra üstü bir arttırıyorsunuz. Arttırdığınız sayının yani bulduğunuz sayının aynısını alt kısma monte ediyorsunuz. Dikkat, hepsi aynı kural aslında. Hepsi aynı kural. İntegral beş dx integralin eşitini bulunuz demiş. Yani neyin türevi beştir? beş x artı c'yi sakın unutma. Örnek ikiye geldik. X kare dx integralin eşitini bulunuz demiş. Ne yapıyorduk? Üstünü bir arttırıyorduk. Aynı şeyi alta yazıp c'yi sonlandırıyorduk. O da x küp bölü üç artı c. Sen burada x üzeri üç bölü üçün nesini aldığında, türevini aldığında ne geliyor bak? üç x kare bölü üçten aynı şey tekrar gelmiş oluyor. Evet, örnek üç. iki x artı karekök x dx integralinin eşitini bulmamız istenmiş ki ben karekök x'i x üzeri bir bölü iki olarak zaten biliyorum. O da ne verecek bize? İntegral iki x dx ayırabilirim bunu. İntegral x üzeri bir bölü iki dx. ikiyi dışarı çıkarma özelliğim var. Üstünde gizli birim var. Üstünü bir arttırıyorum. Aynı sayıyı altı yazıyorum. Artı. Bunun da yine üstünü bir arttırıyorum. Aynı sayıyı altı yazıyorum. Artı c. Okey.
Bu ikiler birbirini ne yaptılar? Götürdüler. X kare. Bu x üzeri bir bölü iki artı bir, bir bölü iki artı bir olarak düşündüğümüzde ne gelecek? X üzeri üç bölü iki, üç bölü iki artı c. Bu üç bölü ikiyi ters çevirelim. X kare iki bölü üç. İsterseniz bunu köklü olarak da yazabilirsiniz. Karekök içerisinde x küp artı c. Son olarak da çözümü nasıl yaptım bilmiyorum ama x kare artı iki bölü üç. Şu x küpten bir tanesi x kare olan kısmı dışarı çıkar. X kare kök x artı c olarak karşıma gelecektir diyoruz değerli arkadaşlar. Evet. Bu şekilde yapmışlar. Örnek dörtte integral x diferansiyel iki x artı birin eşitini bulmam istenmiş. Önce buranın nesini alacağım tabii ki. Diferansiyelini alacağım. X çarpı içinin türevi iki x'in türevi iki gelecek. birin türevi sıfır. Dx oldu. ikiyi dışarı çıkartıyorum. X dx olarak yazıyorum. O da iki x kare bölü iki artı c'den bunlar gidince doğru cevabım x kare artı c olarak gelecektir diyoruz. Örnek beş. İntegral x üzeri dört artı x artı bir bölü x küp dx eşitini bulmam istenmiş. Bu tip polinom tarzı ifadelerde, yani üst taraf polinom, alt taraf polinom, tabii ki sistem şu anda polinom değil. Bunu tek bir payda olduğu için hepsinin sanki paydasındaymış gibi düşünüyoruz. Şöyle yazıyoruz. Şu şekilde. Ve sadeleşen ifadeleri önce sadeleştiriyoruz. Burada üç tane gidiyor, burada bir kalıyor. Burada bu gidiyor, burada iki kalıyor. Yani ifade x artı bu bir bölü x kareyi yukarı çıkartalım. X üzeri eksi iki olsun. Bu da x üzeri eksi üç olsun. İntegral almaya başlıyorum. X'in üzerine bir var. Üzerine bir arttır. Bu şekilde yaz. Artı. Üzerini bir arttır. Bu şekilde yaz. Artı. Üzerini bir arttır. Bu şekilde yaz. Artı c'yi unutma. O zaman x kare bölü iki. Şimdi burada aşağısı eksi bir geliyor. Eksi x üzeri eksi bir. Aşağısı eksi iki geliyor. Şöyle yazalım. Eksi bir bölü iki. X üzeri eksi iki artı c. Tabii ki bunu istersen x kare bölü iki eksi bir bölü x eksi bir bölü iki x kare artı c olarak da yazabilirsin sevgili arkadaşım. Evet, örnek altıya geldik. Mesela burada böyle yazmış. İntegral içindeki rasyonel ifadelerde pay pay diye bölünerek ifade düzenlenir. İstersen polinom bölmesi gibi bir mantıkla kullanabilirsin. Ama burada pol yok, onu yapma. Burada direkt tek payda gelirse öyle, ama birden fazla terim olursa payda da o zaman polinom bölmesi kullanılabilir.
Evet, örnek altıya geldik. Analitik düzlemde ikinci dereceden f polinom fonksiyonun grafiği verilmiştir. Buna göre integral fx dx eşitini bulmam istenmiş. Şimdi polinomda kökleri verilen bir ikinci derece denklemin kökleri verilen bir parabolün ikinci derece denklem olarak yazmaya çalışacağım. Bunu nasıl yapıyordum? Köklerim eksi bir ve beş diyordum. Eksi bir ve beşi bu tarafa atıyordum. O zaman benim fx'im x artı bir çarpı x eksi beş oluyordu. Ama eksi bir ve beşten geçebilecek sonsuz tane parabol çizebilirim. O yüzden hatırlarsanız başına bir baş katsayı getiriyorduk. Kökler haricinde bir tane nokta veriyordu bize. Bu herhangi bir nokta olabilir. Burada çizdiğim herhangi bir nokta olabilir. Burada f sıfırın beş olduğunu vermiş. X yani yazdığımda beş eşittir. A çarpı sıfır yazdığımızda buralara eksi beş. A da buradan eksi bir. Zaten kollar aşağı doğru baktığından dolayı A'nın negatif gelmesini bekliyordum. Fx eksi, dağıtalım bunu. X kare eksi beş x artı bir x daha eksi dört x eksi beş. Dağıt eksiği, eksi x kare artı dört x artı beş. O zaman integral eksi x kare artı dört x artı beşin alalım integralini şimdi. Üstünü bir arttır, aynen altını yaz. dört çarpı üstünü bir arttır, alt, aynen altını yaz. beş, beş x gelecek artı c. Bir tek şu sadeleşiyor. Eksi x küp bölü üç artı iki x kare artı beş x artı c olarak ne yapmış olacağız? Söylemiş olacağız. Ve anlatım kısmımızdaki son sorumuz. Burada gördüğünüz gibi bakın. Yine benzer bir soru. Açacağız. Başka çarem yok. X artı bir çarpı iki x eksi bir dx demiş. Bunu dağıtacağım arkadaşım. Şöyle. Evet, yedinci örnekte integral x artı bir çarpı iki x eksi bir dx eşitini bulmamız istenmiş. Açacağım arkadaşlar bunu. Şöyle dağıtacağım. Ee, integral iki x kare eksi x artı iki x eksi bir dx olacak. Toparlarsak iki x kare artı x eksi bir dx oldu. O da iki x üzeri üç bölü üç arttır. Aynen yaz. Üzerine bir var, arttır. Aynen yaz. Neyin türevi eksi birdi? Eksi x artı c. Bu şekilde de ifadenin nesini bulmuş olduk? Sonucu bulmuş olduk. Evet arkadaşlar, bundan sonra bir kazanım testi var. Onu da diğer videoda sizlerle paylaşacağım. Kendinize çok iyi bakın. Matematik Feneri'yle kalmayı unutmayın. Bay bay.